Namazı terk etmek. Düğün var, namazı, akşam namazını kılmıyorsun. Haramdır. Bakıyorum ya millet oturuyor düğün salonunda 700 kişi, mescitte 20 kişi namaz kılıyor. Ya Müslümanlar, ahiret var. Namazsız Müslüman olunmaz. En büyük özelliğimiz namazdır bizim. Namaza geri dönmeliyiz. Namaza dönersek Allah bize huzur verir, bereket verir, güzel geçim verir. Düğünüm var diye namaz terk edilmez. Damat da olsan, gelin de olsan. Diyor ki gelin tırnaklarım boyalı diyor, dudağım boyalı diyor, nasıl abdest alacağım diye. Zaten seni namaz kıldırmaman için bu kadar boya küpünün içine sokuyorlar. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz zamanında da kadınlar süslenirdi. Gelinler süslenirdi. Ama abdesti bozmayan süslerdi. Abdeste engeli yoktu, namaza engeli yoktu. Şimdi bu düğün ve nişanlarda bunlara çok dikkat etmek lazım.